Arkadaşlar bu Marka P Merhaba arkadaşlar, bana Marka P'de bir bölümden karşınızda var arkadaşlar. Bugün e, Yiğit Ali ile oynayacağız. E, bugün e, hayatta kalma modu oynayacağız. Gördüğünüz üzere şu şuralar şey kum alan. Lan Yiğit Ali ne vuruyorsun ya? Şuralarda kum gördüğünüz gibi.
Hadi hadi ağaç kesmeye başlayalım.
Gördüğünüz gibi. Şimdi Yiğit Ali gel.
Aa!
Ne oldu?
Bana vuracağım.
Yo. Gel ağaç keselim. Köy olsa köy. Aynen ya, keşke köy, köy olsa.
Köl olsa köl. Köleli.
Dibindeymiş Yiğit Ali. Lan başlarım bak Yiğit Ali.
Ya dur, kesemiyorum ağacı, dur. Bir tane az zor geçtim. Keş, ke, keş. Ne?
Evet kestim kestim Yiğit Ali kestim.
Hadi biraz daha geç.
La Yiğit Ali yapma. Ana! Yavru! Yiğit Ali şu koyunu öldür ha. Şu koyunu öldür de. Yatak yaparız. Ama bir, bir kere olur. Ne? Lan ne oluyor lan? Ha. Aa oğlum ne oluyor? Lan lan. Kendi kendine oynuyor ya. La yeter, bu bölümde küfür etmek yok. Ama Burak oyunda bir bölüm ama ama Burak oyunda bir bölümde küfür etmişlerdi.
Hmm, biz de edelim mi? Yok etmeyelim.
Yok ya.
Bir sürü video çektik. Bir sürü.
Ana elma.
kırk iki milyon abone olduktan sonra. Ya kesme.
Yiğit Ali bak dayanmayacaksın.
Bundan sonra oh. Sen kesme. Allah aşkına sen kesme. Bende crafting var.
Hani nerede?
Sen kesme.
Hani nerede lan? Koy.
Azığının kökünde. Dur ben balta yapayım kendime.
Ben yaptım.
Ay sanki ben yapmadım.
<laughs>
Öyle olsa insanlar el ele tutuşsa.
Ee, arkadaşlar iki gün önce yirmi üç Nisan'ı e, sizi okula çağırdılar mı bilmiyorum. İtalya bir susar mısın? İtalya.
Hı.
Sus bir. Arkadaşlar yirmi üç Nisan'dı e, iki gün önce, yani cumartesi sizi okula çaldır, çağ, çağırdılar mı bilmiyorum.
Çağırdı.
O yüzden bizi çağır, çağırdılar.
Türkçe zayıf.
Ee, öğretmenimizin e, eşi de o, o okuldaydı.
Bir
Bizi çekti. Ama biz
Sonra Facebook attı ve ünlü oldu.
<laughs> öyle de olabilir ha.
<laughs>
Anam.
Can en fazla otuz iki otuz iki saat.
altmış dört otuz dokuz. Chest şeyi koy.
Can dur ev yapacağım şuraya.
Crafting table. Sende kaç tane var? altmış dört. Bende altmış dört otuz, otuz dokuz var.
Çekil.
Allah.
Bana versene Cihan. Büyük büyük bir ev yapayım.
Hı.
altmış dört ve otuz dokuz versene.
Dur. Al sen şu otuz dokuzu attım.
Lan ulan.
Orada orada. Birisi orada, diğeri de orada.
Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Ben taş kazmaya gidiyorum.
Okey.
Kendi kendine hareket ediyor.
Kim?
Sence ne olabilir?
İnek mi?
Yok.
Taş mı?
Ne olabilir?
Kö şey koyun mu?
Abi ya şey ya.
O doksan dokuz artı.
Buna öyle şükür oldu.
Bütün
İtalya ağaca bak be.
hani
Ben şunun üstüne çıkayım da.
neyse.
İtalya beni görsün.
Şimdi dersin alo yeter.
Görüyor mu beni? Ana elma.
<laughs> Aç elma için yere düşüyor, ölüyor, kendini feda ediyor.
Elma.
Diyor ki ölürsem elmayla öleceğim.
<laughs> Şuradaydı ya elma.
<clears throat> Ölürsem elmayla öleceğim. Ölmezsem totomla öleceğim. <laughs> Ana meme uçuyor. <laughs>
Ana düşmüş, tam alayım ben.
Hepsi anayla başlıyor. Ana memem uçuyor.
Ya taş yok ya. Ana bir koyun daha.
Evin üstünü kapatayım mı?
Kapat. İtalya artık yatak yapabiliriz.
İkinci ev yapacağım. İkinci ay şey üst kat yapacağım. Alt ranza, üst ranza.
Ana ben şu yünü koymuşum.
Üç lala. La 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 la.
İtalya yatak ana.
Babu çiz.
Oh.
Babu çiz diyor. Babu var çiz. Yani peynirler, peynirler de şey.
<laughs>
Neyse boş ver.
Aman.
Aman gitsin.
Şarj azalıyor.
Her şey yapabiliriz yani. Şöyle.
Oğlum bir koyun daha bulsak var ya. İki koyun daha bulsak.
Aha.
Buldun mu?
Yok. Cihan.
Heh.
Şey yapayım mı?
Heh.
Hmm, çerçeve yapayım mı? Bak şöyle.
Yap. Ba- yapma yapma.
Yapayım mı? Yaptım bitmedi. Yapmadım şaka. iki, bir, sıfır. Yani ikinci evi de yaptım. Yani ikinci üst ranzayı da yaptım.
Oha lan.
Ne oldu?
Gelirsen görürsün. Mağara. Oley.
Kazma var mı ki senin?
Evet.
Çık, çıksın oğlum bari sığmayayım.
Çık şu.
Ama kendi mememi seveyim. Onunla bunu karşılaştırsak böyle bir şey olur. Ne kadar garip bir şey değil mi?
Aynen.
Vallahi. Bana bir cevap. Bana bir cevap. Anne meme buçu bak. Hayalçı Peres oldu.
Ben
Adım hayal, soyadım Peres. Göbek adım meme uçuyor.
Yiğit Ali, herkes kendi yatağını yapsın. Bende üç yün var. Lan Yiğit Ali neredesin lan? Ha, şu ormanların içindeydin. Doğru ya.
Herkes kendi yatağını yapıyor. Ben de evde.
Sende kaç yün var? Sende kaç yün lan?
Bir var.
Bende üç.
Bende üç tane wood var. Bitti ama.
Oğlum sen neredesin be? Ha, gördüm ismini, tamam. Geliyorum. Şuraları cam yapacağız. Gel şey, şey yapacağım ben. Şey fırın yapacağım ben. Fırın.
Keşke bana benim de yatağım olsa.
Bir gün sen bir gün ben yatacağım ha.
Ne?
Bir gün sen bir gün ben. Ama bugün sen yatacaksın.
Oy.
Tamam mı?
Nöbet mi tutacağız?
He. Herkes nöbet tutacak.
Şu an bana birazcık daha wood lazım.
What?
Wood wood kıt kıtak. Tam sıcak. Gel de evlen benimle kudak. Uçuyor vuhu. Ya.
Şimdi ne yapacak?
Bana biraz şey versene.
Ne? Al.
Wood.
Allah dur.
Senin gözüne ne olmuş?
Al.
Ben. Enderman mi yemiş gözünü?
Yiğit Ali dur. Gitme. Dur lan. La dur dur.
Ver. Ver buradayım.
Al. Al.
Bak ya bak ya bak. Nerede?
Attık.
Ya ben wood sandım ya. Tövbe tövbe. Aa, ağaçlara uzanacağım.
Allah'ım ya.
Cihan bir gel. Bak Cihan. Cihan bir tavana bak.
Heh.
Aa ağaç. Aa!
<laughs>
Level iki. Ağaç atlama. Level bir.
Yiğit Ali. Sakın deneme. <laughs> Kas aynen şunları kas.
Aa!
<laughs>
Dur geliyorum.
Aa! Neyse.
Kaç kaç kaç. Ben mi? Gel. Bana vuramaz. Ben ki aşağı aşağı.
Aşağı aşağı. Ya dur.
Za X'te.
Anam babam face'te.
<laughs> Za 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 X'te.
Anam babam face'te. Yandak'te. Bir de gel totomu ye beni yeme.
Ben bir yatak yapayım. Yatak yaptım ben yeterli. Tamam.
Bir de gel totomu ye beni yeme.
Koydum şuraya.
İlk kim?
Sen.
Şerefime ölmüşüm.
Ben yapacaktım ya, Allah Allah.
Eşyalarım ya. <gasps> Şeyim yok. Yapamadım şimdi. Cihan benim baltam yok.
Balta.
<gasps> Orada bir at gördüm.
Hani
Herobrine yaptı. Orada bir tane at gördüm ha cidden.
A at. Dur al sana vereyim.
Şurada şurada. Şurada bir tane at gördüm. Şurada. Benim baktığım yerde.
Herobrine. Ha dur lan ben.
Baltam var lan!
Ya tamam ya dur.
Şöyle şey. Onu vereceksin size.
Ya veriyorum al.
Ver dedim.
Al ya.
İyi geceler.
<laughs> Uyuyor mu?
<laughs>
Abi.
Çık git lan, uyumam lazım. Şşş. Lan çık lan.
<laughs> Işık koy en azından.
Işık. Işık ne demek?
<laughs>
Zombili açayım mı Cihan? Zombi açayım mı? Gelsin mi? Yok creeper gelir evi patlatır yok olur. Cihan ışık yapayım mı? Oraya ne yazıyorsun lan? Cihan'ın evine yaz, yazmıyorsun değil mi? Bakayım. Bakayım. Oo bir şeyler yazıyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ali.
Yiğit Ali ve Cihan'ın evi.
Cihan dur.
İki elma var. Ben şunu şöyle şuna koyayım.
Benim karnım acıktı.
Bakayım şarjımız kaç?
Meme işteyim ben, meme işteyim.
Bir.
Yeter bu kadar.
Kapatayım mı? Şarjım bir. Şarj bir şarj.
O zaman. Tamam kapat. Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar e, gör, gö
Bir sonraki videoya hoşça kalın ve
ve bay bay.
hoşça kalın.